Değerli arkadaşlar, hepinize merhabalar. Ben Mustafa Delicioğlu. Bugün sizlere tamamen ücretsiz olan 3 boyutlu tasarım yazılımı FreeCAD'den bahsedeceğim. 3 boyutlu tasarım programı yazılımı derken aklınıza ne gelir? SolidWorks gelir, Inventor gelir, NX gelir, CATIA gelir, değil mi? Bunlar çok popülerdir ve hemen hemen herkesin de bildiği yazılımlardır. İşte Freecad de bunlar gibi 3 boyutlu tasarım yapmaya, bir parça tasarlamaya, bir mekanizmanın işte montajlarını yapmaya, teknik resimlerini aktarmaya, analizler yapmaya yardımcı olan bir yazılım arkadaşlar. Yazılımın adı Freecad. Adından da anlaşılacağı üzere serbest, herkesin kullanabileceği ücretsiz bir yazılım. Açık kaynak kodlu. Yani gidiyorsunuz internetten Freecad yazıp indirip direkt bilgisayarınızda kullanabiliyorsunuz. Herhangi bir ücret ödemiyorsunuz. Herhangi bir paket satın alma diye bir durum yok. Hani evet şuraya kadar ücretsiz ama bundan sonra eğer şu ücreti verirsen şunlar açılır gibi de bir durum yok. Bayağı içerisinde eklentiler var. Bu eklentileri yükleyerek sadece levha tasarımları yapabilirsiniz. Ve hatta eksik görülen pek çok özelliği de bu eklentiler sayesinde yine geliştirebiliyorsunuz arkadaşlar. Evet, böyle güzel bir yazılım. Ancak elbette ki ucuz, ücretsiz ve pahalı arasında bir fark var, değil mi? Yani evet pahalı ama neden pahalı? Daha doğrusu pahalı demeyelim ama Freecad ya da işte alternatif yazılımlara göre ücret kıyaslamasını daha yüksek duran diğer yazılımlara baktığımızda elbette ki yeteneklerinden dolayı bir karşınıza fazla bir maliyet çıkıyor. Örneğin siz SolidWorks'ı düşündüğünüzde tamamen kullanıcı odaklıdır. Sezgisel bir arayüzü vardır. İşte bir şeyi hemen anında tutup belki de birkaç dakikada tasarlayabilirsiniz. Hızlıca montajlarını yapabilirsiniz. İşinizi kolaylaştıran pek çok aracı da bünyesinde barındırır. İşte bir kat ya da uçak tasarımları falan yapmak, işte yüzey tasarımları yapmak çok pratiktir. Buna göre bir altyapısı vardır. Hakeza NX'te de yine, değil mi? Dolayısıyla hepsinin sizi saran bir özelliği vardır. Freecad ücretsiz, evet. Diğerleri gibi çok kullanışlı diyemem. Örneğin bir şeyi tasarlarken bir SolidWorks'te 2 dakikada yapıyorsanız FreeCAD'de belki 5 dakikada yapabilirsiniz ama yapabilirsiniz. Eğer işleriniz çok zor değilse, eğer temel şeyler tasarlıyorsunuz. Temel şeylerden kastım da işte bir dikdörtgen, bir daire değil. Bayağı bildiğiniz işte Diyelim ki bir Inventor'da normalde ne çiziyorsanız yine FreeCAD'de de bunu çizebilirsiniz. Eğer alışırsınız eliniz de hızlanır ve pratik bir şekilde bunları da yerine getirebilirsiniz. Böyle bir giriş yaptık ancak gelin FreeCAD'e birlikte bakalım. Bakın geliyorsunuz bayağı bildiğiniz Google'a google.com FreeCAD yazıyorsunuz. İlk sayfada çıkan ilk sıradaki sayfaya gelip tıklıyorsunuz. freecadweb.org. Bu bayağı mavi, işte grimsi, sıradan bir sayfa karşınıza çıkıyor. Tabi burada gelip şuradaki dile tıklarsınız. Türkçe versiyonu da var. Yani yazılımı indirdiğinizde Türkçe'de kullanabiliyorsunuz. Birazcık inceleyelim. Bakın bu şekilde mekanizmaları, makineleri tasarlayabilirsiniz. 3 boyutlu parametrik bir tasarım yapabilirsiniz. İşte bunu daha çok PTC Creo'da görebilirsiniz. Eski adıyla Pro Engineer. İşte biz parametrik tasarım yaptırıyoruz. 3 boyutlu parametrik tasarım her yerde görürsünüz. İşte yine FreeCAD'de de elbette ki bunu yapabiliyorsunuz. Zaten açık kaynakla yazılan bir yazılım. Bakın bu şekildeki parçalarınızı tasarlayabilirsiniz, ölçülendirebilirsiniz. Gördüğünüz gibi bu şekildeki kompleks makineleri de dizaynları da yapabilirsiniz. Bu arada tabii içeriye Step, ACS, STL, bakın görüyorsunuz DXF gibi objeleri içeri aktarabilirsiniz ya da dışarı aktarabilirsiniz. Tabii Windows'ta kullanılabiliyor, Mac'te kullanılabiliyor. Linux altyapısından da yine destekliyor arkadaşlar. Bu da önemli bir konu. Eğer mimari işler yapıyorsanız da yine bayağı bir SketchUp gibi de kullanabilirsiniz. Diğer 3 boyutlu tasarım programlarında da çok sıkla görülen işte civatalar gibi, işte segmanlar, rulmanlar gibi parçalar içinde yine bir kütüphane vesaire oluşturabiliyorsunuz. İşte hemen yukarıda göreceksiniz. Bakın analizi görüyorsunuz işte. Dolayısıyla işte bir CFD analiz yapabilirsiniz. Gibi detaylar, yine statik analiz gibi detayları da yine yapabiliyorsunuz FreeCAD'le. Şimdi diyeceksiniz ki ya her şey varmış. Evet, her şey var. Ama tabii eğer bir SolidWorks kullanıyorsanız, örnek veriyorum, oradaki gibi her şey pratik olmayabilir ama yapabilirsiniz. Bakın altını çiziyorum. Zamanla belki sürekli uğraşa uğraşa bunu çözebilirsiniz. Ama işte ilk defa açtınız FreeCAD'i. Ya bu ne kadar saçma. İşte ben diğerinde dikdörtgeni böyle yapıyordum. Hemen burada işte katılayabiliyordum ama FreeCAD'de bu kadar pratik değil. Evet, olmayacak zaten. Bir diğeri on binlerce dolarken bu zaten ücretsiz. Eğer iş yerinizde işte binlerce parçadan oluşan montajlar yapmıyorsanız, Aslında biraz zamanınız varsa, temel şeyler tasarlıyorsanız, bunun için bir bütçeniz de yoksa, yani işte binlerce dolar ödeyemiyorsanız FreeCAD size göre. Yani neden kırık yazılımlar yükleyip riske atıyorsunuz ki kendinizi? Zaten yasa dışı ve çok ciddi maddi yaptırımları var. Bunu biliyorsunuzdur. Sağda solda duyuyorsunuzdur da yani. Dolayısıyla korkarak bir şey kullanmak yerine gelip FreeCAD'i size tavsiye edebilirim arkadaşlar. Güzel, geldiniz FreeCAD'e, bakın burada zaten download'a tıklıyorsunuz. Karşınıza ne geliyor? Diyor ki Windows mu kullanıyorsun, Mac mi kullanıyorsun, Linux mu kullanıyorsun? Ben Windows'un 64 bitlik versiyonunu kullanıyorum. Gelip buraya tıkladığımda zaten hemen inmeye başlıyor. 486 MB'lık bir dosya iniyor. Ne sizden bir seri numarası istiyor, ne işte aman efendim bana bir e-mail numara adresi ver, ben o e-mail adresine işte bir link göndereyim falan yok. Bayağı bildiğiniz tıklıyor, iniyor ve kullanıyorsunuz. Başka hiçbir şart yok arkadaşlar. Ben daha önceden tabii ki bunu indirdim. Bunun inmesini beklemiyorum. Bunu buradan gelip iptal edeceğim ve inen exe dosyasını açacağım size. Bakın böyle bir dosya indi. Gelip buna çift tıklıyorsunuz. İleri ileriden başka hiçbir şey yapmıyorsunuz. Birazdan açılır. Karşınıza zaten kurulum asistanı çıktı. Çok temel, hiç okumanıza bile gerek yok. İleri, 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 kur. Bu kadar. Hiçbir şey istemiyor. Gördüğünüz gibi. Kurulumu birazdan tamamlayacak. Ve direkt hatta gelin biraz daha arayüze falan bakalım kurulumdan sonra. Ve konuyu kapatalım. Eğer FreeCAD'le ilgileniyorsanız zaten sizlere bundan sonra da birkaç parça modelleme örneği göstereceğim. Eğer ilgileriniz de çoğalırsa tabii eğitim videoları da sizlere çekmeye başlarım. FreeCAD'de bir şey tasarlayıp işte step formatında dosyasını alıp işte yazdırabilirsiniz 3D printer'da. Ya da işte bir takım yolları oluşturabilirsiniz. CAM dosyası almak için, G kodu aktarmak için yine kullanabilirsiniz. Türkiye'de çok yaygın değil. Yaygın olmamasının nedeni ben açıkçası kırık kullanımın çok olduğundan dolayı olduğunu düşünüyorum. Ama yurt dışında çok yaygın kullanılıyor FreeCAD. Yani ben çoğu yerde görebiliyorum. Hatta eğer internette araştırırsanız yabancı kaynakların çok fazla yer verdiğini görürsünüz. Evet, çok pratik değil, bakın altını çiziyorum. İşte normalde bir eğer SolidWorks'ü düşünürseniz hemen her şeyi tek bir ekranda yapabiliyorsunuz ama bunda bazı ara geçişleri yapmak durumunda kalıyorsunuz. Onu da söyleyeyim. Eklentiler, çok fazla eklentiler yükleyebilirsiniz. Sadece tıklıyorsunuz, yüklüyor. Yani işte eklentiler için ayrı bir ücret falan ödemiyorsunuz. Altını çiziyorum. Bir kuruş ücret ödemeden FreeCAD'i kullanabilirsiniz arkadaşlar. Başka bir yazılım kullanıyorsanız kullanın, hiç önemli değil. Yine de bilgisayarınızda bulunmasını tavsiye ederim arkadaşlar. Birazdan kurulum bitecek ve devam edeceğiz.
Evet, kurulum tamamlandı. FreeCAD'i başlat diyelim ve bitir dediğimizde o canım FreeCAD arayüzünü birazdan göreceğiz zaten. Çok basit bir arayüz olduğunu hep birlikte göreceğiz arkadaşlar. Tak, açıldı. Evet, böyle bir arayüz var. Örnekleri görebilirsiniz zaten. Daha önceden yapılan çalışmaları burada görebilirsiniz. Bunun haricinde zaten yeni oluşturu görüyorsunuz. Tıklarsınız, yeni bir çalışma yapabilirsiniz. FreeCAD'deki en önemli yerlerden birisi de bakın burada Start yazar ortada. Gelip buraya tıklarsanız çalışmalar arası geçişler yaparsınız. Örneğin bir sketch çizeceksiniz, bir parça çizeceksiniz. Hemen gelip sketch'e tıklıyorsunuz ya da işte bir part design'dan da yine bu işleri yapabiliyorsunuz. Sürekli buradaki gördüğünüz araçlar arasında gezmeniz gerekir. FEM görüyorsunuz, yani analiz çalışmaları, işte draft görüyorsunuz, teknik resimleri aktarma konusunu yine gelip buralardan yapabiliyorsunuz arkadaşlar. Örneğin sketch'e gelip tıklarsanız ve yeni oluştur derseniz bakın burada artık çizim araçlarını görürsünüz. Hemen gelip burada sketch'e başla, yeni bir taslak oluştur'a tıklayalım. Tıklayınca zaten düzlemler çıkar karşınıza. İstediğiniz düzlemi seçip OK dediğinizde artık çizim aracı, çizim düzlemi ortamı karşınıza çıkar. İşte gayet dikdörtgen, daire, işte çokgenler, slot, işte radius yapma gibi komutları görüyorsunuz. Burada zaten dik yap, eşit yap gibi yine buradaki araçlar yer alıyor. Tabi bunu basılı tutup dilediğiniz yere böyle taşıyabiliyorsunuz. Örneğin şurada olsun gibi diyebiliyorsunuz. Yani siz kendinize göre bunları yerini değiştirebilirsiniz. Açık kaynakla yazıldığı için eğer kodlama diline aşikarsanız, kodlama dilini biliyorsanız kendiniz özel çok geliştirmelerde yapabilirsiniz arkadaşlar. İşte araçlar bölümünden gelip buraya diğer parametreleri de ekleyebiliyorsunuz. Makroları görüyorsunuz. Yani bir makro kaydedebilirsiniz. Onu da söyleyelim. Şimdi basit bir çizim yapalım. Çok basit olacak. Geldim de buradaki daireyi tıklıyorum. Merkeze gelip tıklayarak şöyle bir daire oluşturuyorum. Oluşturduğum daireyi hemen şuradan gelip ölçü vereyim. Bakın buradaki zaten çap işaretini görüyorsunuz. Daha doğrusu yarı çap 50'lik 50 milimetrelik bir yarı çapı olsun. İşte bundan sonra gayet çizimlerinize devam edip işte budamalarınızı vesairenizi yine yapabilirsiniz. Hatta yapalım, siz de kırmayalım. Hiç ölçü vermeden yapacağım. Bakın bunu çizdik. Artık budamalara geçebilirsiniz. Şurada budamaları vesaireleri görürsünüz bu arada. İşte geldim buna tıklayıp bundan sonra budamalarınızı yapabilirsiniz. Bakın tıklayın, tıklayın. İşte şuralar gitsin.
Şuraya gitsin. ESC'ye basalım. Bakın çizimden çıktınız. Tekrardan çizim için buradaki ürün ağacını kullanabiliyorsunuz. Kontrolle şunları seçip delete'ye basalım. Böyle çok basit bir iş yaptınız. Evet, böyle bir tasarım yaptık ama aklınızda çok basit tasarımlar yapılabildiği gelmesin lütfen. Çünkü kompleks yapılarda parçalarda burada tasarlayabilirsiniz. Biz sadece arayüzü gösterebilmek adına ben size böyle çok da temel bir şey çizmiş oldum. Şimdi burada isterseniz 3 boyutlu bir modele çevirelim. Eğer tasarımımız bittiyse hemen tasarımdan çıkıp artık part design'a bakın buradaki part'a gidebilirsiniz. Burada yapacağınız şey artık bunu direkt, direkt olarak katıya dönüştürmek olacak. Bakın burada ekstrüzyon yapa tıkladıktan sonra artık bundan sonrası çok kolay. 10 milimetrelik bir kalınlık verelim örneğin. Şöyle mouse'unuzun hemen orta tuşuyla şöyle gelip modeli dönüştürebilirsiniz arkadaşlar. Bakın şu şekilde gayet net bir şekilde karşınıza çıkıyor. Tabi bunun üzerinde kesmeler yapabilirsiniz. İşte filletlar, radyüslemeler yapabilirsiniz. Gördüğünüz üzere kullanışlıdır, işinizi görür. Çok pratik olduğunu söyleyemem ama eğer çok fazla bütçeniz yoksa yasal yolla kullanabileceğiniz en güzel yazılım olduğunu söyleyebilirim. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Bundan sonraki videolarda FreeCAD ile ilgili birkaç uygulamaya da yer vereceğim. Eminim ki uygulama videolarını izlerseniz sizlerin kafasında FreeCAD'in nasıl olduğu, neler yapabileceğiniz çok net bir şekilde oturacaktır. Beni izlediğiniz için teşekkür ediyorum. Videoyu beğenerek ve yorumlar yaparak varlığınızı hissettiriniz. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere.